Serenay Sarıkaya'nın attığı her adım, çektiği her fotoğraf, söylediği her söz ayrı bir olay.
Tolga Bey'le ilişkiniz yirmi üç yaşındaki voleybolcu yüzünden bitmiş. Doğru mu Serenay Hanım?
Aa, voleybolcu kim tanımıyorum.
Tanımıyor musun?
Hal böyle olunca da aşk hayatı da gündemden düşmüyor güzel yıldızın.
Bilmem yani belki ilerleyen yaşlarımda ama şimdi hiç böyle bir planım yok.
Liste hayli kabarık. Oktay Kaynarca'dan Tolgahan Sayışman'a, yapımcı Muzaffer Yıldırım'dan Çağatay Ulusoy'a kadar liste uzuyor gidiyor. Ona en çok yakıştırılan isimse şu sıralar Hande Erçel'le yaşadığı ilişkiyle imrenilen Kerem Bürsin olmuştu.
Yani bence çok normal ve insani bir duygu sevdiğini özlemek.
Evet, tabii.
O yüzden yani insanız sonuçta, değil mi?
İnsan, evet.
Ancak çift sürpriz bir kararla yollarını ayırmıştı.
Vallahi bilmiyorum. O, o konulara da çok detaylara da girmek istemiyorum. Ee, açıkçası bu konunun içine çok dahil olmak istemiyorum. Çünkü benimle alakalı bir konu değil. Ama um, ya açıkçası herkes mutlu olsun. Ee, herkes mutlu olsun. Herkes yani her şey güzel olsun. Yani diyeceğim bu kadar.
Ve iki bin yirminin ilk ayında büyük bomba patlamıştı. Serenay Sarıkaya Cem Yılmaz'la Atina'da yakalanmıştı.
Atina'da iki fotoğraf çıktı. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ne söyleyeyim? Her şey gördüğünüz gibi.
Ünlü komedyen bu uğurda Defne Samyeli'yi terk etmişti.
E, ben bilmiyormuşum, görmemişim. Hiç ihtimal vermedim. Hiç olduramadım.
Bu aşk magazin tarihine adeta damga vurmuştu. Cem Yılmaz'ın çok aşık olduğu ve evlenmek istediği dilden dile dolanıyordu.
Bir on sekiz yaş var.
Ya aşk olsun lütfen. Bunları bunları
Ya bunlar, bunları dert ediyor Üzüyor mu bunlar sizi?
Çok dert ediyoruz. Ben gerçekten çok üzülüyorum.
Ama olmadı. Bu ilişki de yürümedi.
Ben hiç takip etmiyordum zaten. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bitti değil mi tamamen peki? Sağ olun.
İkilinin yolları sürpriz şekilde ayrıldı. Çok konuşulan Serenay Sarıkaya Cem Yılmaz birlikteliği Ekim ayında Yılmaz'ın ayrıldınız mı sorusuna verdiği evet cevabıyla son bulmuştu. İkili o günden sonra hiçbir zaman bir araya gelmedi. Çift ayrılık karşısında sessiz kalmayı tercih etti. Serenay Sarıkaya'nın ismi daha sonra Haldun Demirhisar'la anılmıştı. İkilinin Göcek'te çekilen bu kareleri basına düşünce Serenay jet hızıyla diğerlerinde olduğu gibi konu netlik kazanmamıştı.
Nasıl yakalayamadınız bu zamana kadar onu merak ediyorum.
Son olarak yeni bir ilişkiye hazır değilim diyen Serenay Sarıkaya yine bir bomba haberle çıktı karşımıza. Ünlü oyuncu iddiaya göre Tuğba Büyüküstün ve Melisa Şenolsun'un adını duyuran işletmeci Umut Evirgen'le bir aydır birlikteydi. Serenay Sarıkaya'nın şoförü geçtiğimiz günlerde kaza yapmıştı, hatırlayacaksınız. İşletmeci ve yönetmen Umut Evirgen de aracını olay yerine yollamış. Bu jestin arkasından da yeni bir ilişki.